Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Dibine girene kadar görünmüyor bende ev. Aşağı iniyorum, silah bakacağım. Silah da yok. Bir tek Muhsin'im var 8x'le. Evleri gezelim mi? Ha, şurada önümde birini vurmuşlar. Muhtemelen loot yapıyor. İki kişi vurmuşlar burada. Şu evin çatısına çıkacağım. Arkadan sıktı. Dön geri. Geldim. Nerede? Arkada biri daha var. Arkasında, arkasında, karşımda. Karşımda. Arka geldi. Tamam. Takılmış bunlar. Aldım. Geri çıktı duvarın arkasına. Gördüm. Bir tane materyalim eksik ya. Öldürme mesajı için. Sen buna bak, ben şu ileride bir kitim var mı? Al. Geldim. Arkana kit attım onu al. Ne yapıyorsun lan bu manyak burada? Duymuşum. Çekil bakayım. Önden ben gireyim. George buldum. He? Bakıyorum. Bir şey var orada da. Yedi. Tamam, düştü. Tamam.
Geliyor bana geliyor.
Şöyle geçiyorum şu sağdan sağdan. Muhtemelen önümüzdeler ya. Yok, görmedim. Adamı gördüm.
Tamam diyorum değil mi?
Sık sık. Canı çok az, tamam, güzel bayıldı ikisi de. Bas. İki baygın var ha.
Tamam sen kalk.
Tamam, adam var mı işte, önemli olan o, saklandılar. Gel.
Benim şansım genelde iyi şeyler.
Sanki var burada bir ayak sesi. Ona da bayağı vurdum. Sen bitirdin ya. Şurada araya girdi adam, gel gel. Burada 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 ses var.
Ha ya.
Burada bir yerde.
Baygın.
Aldım bunu da. Diğer kaçan nereye kaçtı? Birisi kaçtı bu tarafa. Adamı gördüm yukarıda. O AFK lan bu. AFK AFK bu, dur dur. Diğer kaçan nereye kaçtı? Arka tarafına bir yere kaçtı ona bak. Kamuflajlıydı.
Baygın mı şimdi?
Baydım baydım. Ayak sesi var. Ha burada burada gel. Aldım ikisini de, tamam. Nerede? Hani? Kapılar açık, bakalım bir. Bakarım şimdi, dur. Göremedim.
Kafa yap.
Bekle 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 bekle. Kaçırdığımı kim söylüyor? AVM attım oğlum onu. Önünde araba var. Bir baygın verdim oradan.
Bu adamdan geliyor zaman
İki baygın. Soldan biri sıkıyor senin oradan. Nereden sıkıyor o? Göremedim ama şu bayılttığımı çaldı herhalde o ya. Soldan bir yerden atıyor. Şu taraftan bir yerden. Göremedim ama hala AVM atıyor galiba. Kilimi mi çaldı benim? Gördüm gördüm. Önünde önünde. Bir baygın, tamam.
Önümde aldım onu. Şuradan atıyor. Şu taraftan.
Bak yani. Yanında ay var.
Nerede? Gördüm buggy'yi.
Sürünüyor.
Erkan solundakine bak. Onu boş ver. Solun dolu. Solun nereden atıyor? Hala göremedim. Büyük ihtimal şuradan bir yerden atıyor. Adamını aldım ben onu. Burada bir adam vardı da. Buggy gitti. Tam bana atıyor adam. Gördüm. Şurada. Yemedi. Onun solundan biri daha sıkıyor.
Hatta.
At. Tamam. Biri daha sıkıyor soldan. Soldan bir yerden biri daha atıyor onun arkasından. Onu gördüm.
Gördüm.
İşaret at bana be.
Şuraya bakıyor. Aşağı aha bomba gidiyor. Sisliyor.
Nerede lan o? Ben niye göremiyorum? Nerede? Nereden atıyor oğlum? Bir görsem zaten atacağım ben de. Gördüm. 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 Tamam.
Kesin şimdi atmıyor.
Ah yemedi.
O tek mi kaldı ya?
Tek herhalde orada ya.
Atayım mı altı?
At at. Tamam iki kaldı. İkisi de kaçtı zaten az önce. Ben sana söyleyeyim, onlar katkadalar. Bak katkaya görürsün. Aynen katkadaki üst şeyin bak bak. Orada orada. Gördün mü çatıda? Güvercin gibi eğildi ya. Evin çatısındalar ya. Orada iki katlı bir ev var ya. Orada gördüm.
Biz alamıyoruz bunu. Bundan da.
Onlar da alanda. Önümden sıkıyor birisi bana.
Araba oradan.
Araba orada aynen. Araba şuradan bir yerden atıyor herhalde ya.
Ama gördüm atayım mı?
Nerede? Nereden atıyor o? Tamam nerede o?
Arabası bayıldı yanına. Abi gördün mü?
Yok görmedim.
Abi adamı
Yerini göremedim ki ben adamın. Tamam. Aldım aldım. Aldım aldım. Eline sağlık, güzel oyundu. Bu arabayı spam zannettim, ondan dolayı bakmadım onun oraya da. 15 kill, 1937 hasar, toplamda 19 kill, güzel oyundu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.